İş İngilizcesi kadar karıştırılan, yanlış anlaşılan bir konu daha yok İngilizce'de. Çünkü genelde insanlar resmi İngilizce ile iş İngilizcesini birbirine karıştırıyor. Hatta sadece bunu öğrenmek isteyenler değil, kurslar da yapıyor. İş İngilizcesi dersi vermek yerine resmi İngilizce öğretiliyor. Yani siz hi demek yerine hello deyince iş İngilizcesi konuşmuş olmuyorsunuz. İş İngilizcesi demek alanınızla ilgili teknik ve ticari evraklara tam hakimiyet sağlamak demek. Yani sıfırdan bayi sözleşmesi yazabiliyor musunuz? Sıfırdan ürününüzle ilgili teknik bir dokümanı İngilizce yazabiliyor musunuz? Ya da bunların ikisini İngilizce kaynaklardan okuyup anlayabiliyor musunuz? İşte o zaman iş İngilizcesi biliyorsunuz demektir ki ileri seviye İngilizce bilen bir insanın bunlar için kursa gitmesine gerek yok. Örnek evraklar üzerinden çalışarak, pratik yaparak, kelime haznenizi kendi iş alanınızda genişleterek bu seviyeye rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Böylelikle paranız cebinizde kalmış olur. Belki başka bir dil öğrenirsiniz.